Akdağmadeni Akcakisla Köy Muhtarı Mehmet Ali İlerisoy. Köyümüzün geçmişiyle ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Şimdiki olan bilgileri vereceğiz. Köyümüz 14.740 nüfusa sahipli. Ama göç nedeniyle bütün köyümüz buradan göç edip Ankara, İstanbul, Antalya kesinlikle buralarda ve şu anda köyümüzde 100 haneye düştü göç olayından. 100 hane, kışın 80 haneye düşüyor, yazın 100 haneye düşüyor. 300-350 nüfusa sahip şu anda köydeki bulunan nüfus olarak. Köyümüzde ilköğretim okulu var. Köyümüzün sağlık ocağı var ama ebesi yok. Köyümüzde santral var, dijital değil. Köyümüzde deri fabrikası var. Deri fabrikası iflasa gitti. Deri fabrikası şu anda yağmacılığa dönüştü. Bilgililere, genel bilgililere bildirdik her tarafa. Kimse ilgi göstermedi. Köyümüzün geçim kaynağı tarımla uğraşılıyor ve hayvancılıkla uğraşılıyor. Yaylalarımız var. Yaylalara gidilip bunlarla uğraşılıyor. Taşımacılıkta, ilköğretime taşımacılıkta Topaktaş Köyü geliyor, Ramadanlı Köyü geliyor, Eynelli Köyü geliyor, Halhacı Köyü geliyor. İlköğretim okuluna da.
Akcakisla Köyü ilçe merkezinin 28 kilometre güneybatısında bulunan ve D200 Devlet Karayolu'nun 23 kilometre uzaklıkta olup Çayıralan ve Sarıkaya ilçe sınırını oluşturan bir orman köyüdür. Akcakisla adıyla 1575 yılında kurulu bir köy olduğu bilinmektedir. Konar göçer hayat süren Türkmen ve Yörük ailelerce uzun süre kışlık olarak kullanılmıştır. 1940'lı yıllarda ise Akcakisla şekline dönüşmüştür. Daha sonra Kafkaslardan Abhazya, Arpaçay, Kars, Gümüşhane, Tekirdağ, Horasan, Erzurum, Aydın ve Yavru Yıldızeli Sivas yöresinden gelen ailelerin de yerleştiği bilinmektedir.
Akcakisla köyündeki düğünler 3 gün olur. Kız evinde kına yakılır. Oğlan evinde davul, zurna çalınır. Damat ile gelin düğünün ikinci günü arkadaşların evinde banyo yaptırılır. Ramazan ayında kişiler 3-4 aileye iftar yemeğine davet ederler. Cenazelerde ölen kişinin evine 3 gün komşuları yemek götürüp yardım ederler. 1300 rakımlı engebeli bir araziye kurulan köy ilçe merkezinin en fazla göç veren köylerindendir. Geçim kaynağını tarım, hayvancılık, madencilik ve yurt dışı işçiliği oluşturmaktadır. 1967 yılında ise sulama kanalı yaptırılmıştır. Arazide salep, göbelek ve mantar yetişmektedir. Yaylacılık yapılan köylerin başında gelmektedir. Başını Yayla, Söğütçük ve Çamrak adlı yaylalara çıkılmaktadır.
Sen benden iyi biliyorsun.